Evet, herkese günaydın sevgili hobidaşlar. Bugün sabah suyuna geldim. Biraz erken geldim. Daha gün doğmadı çünkü. LRF takımına geldim arkadaşlar. Biraz levrek yoklayacağım. Uzun zamandır levreği bulamıyorduk. Bugün inşallah keyifli ve güzel bir av geçiririz. Sizlere şimdiden keyifli seyirler, bize rast gelsin. Hava hafiften daha karanlık olduğu için silikonla başladım arkadaşlar. Barra Tackle V8 5 santim. Pardon, 7 santimle arkadaşlar başladım. Glow renk. Sabah gün doğumunda biraz bununla çalışacağım. İlerleyen saatlerde arkadaşlar hava biraz daha aydınlandığında su üstüne geçmeyi planlıyorum. Biraz önce güzel bir ispendek aldım. Yakala bırak yaptım. Tabi hava karanlıktı, daha kamerayı açmamıştım. Daha yenice açtım kamerayı. Yine de karanlık hava ama olsun. Çekimimi yapacağım. İlerleyen saatlerde dediğim gibi arkadaşlar su üstüne geçeceğim. Özellikle bu ara Barra Tackle'ın çıkartmış olduğu su üstleri var. Onları deneyeceğim bir bakalım. İnşallah keyifli ve güzel bir av geçiririz sabah suyunda. Umduğumuzu buluruz. Uzun zamandır da gelmiyordum arkadaşlar buraya. Bir denemek istedim bakalım. Bir tane ispendek aldık biraz önce. İlerleyen saatlerde de şöyle güzel balıklar çıkarsa çok keyifli ve güzel olur diye düşünüyorum inşallah. Özellikle su üstüne bineceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii aşırı yosun var. Her atışta bir yosuna takılıyor illa ister istemez. Olsun ama şöyle sağa sola, önüme arkama atışlar yapacağım bakalım. Bir şeyler çıkacağını düşünüyorum ben burada bugün. Yavaştan gün. Oo, aldı. Aldı aldı. Evet sevgili dostlar. Barra Tackle'la aldım bir tane. Ufak ama olsun. İnşallah görüntüler de çıkıyordur. Olsun. Yine ekleyeceğim. Ufak bir ispendek arkadaşlar. İkinci atışta videoyu açarla açmaz. Şöyle ufak bir bebe. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ufak bir bebe. Yavru daha. Yavrucuk. Hadi git bakalım. İnşallah ilerleyen saatlerde de bu performansı gösterir. Barra Tackle gerçekten silikonları gayet güzel ve başarılı arkadaşlar. Özellikle gece avlarında, sabah gün doğumlarında arkadaşlar kullanabileceğiniz güzel bir ürün. Kesinlikle tavsiye ederim. Levreğin en basit yakalanması arkadaşlar kesinlikle silikonladır. Yani çok bir zor yanı yok. Atıyorsunuz arkadaşlar. Düz yavaş yavaş sarıyorsunuz. Kesinlikle balık varsa, levrek varsa oltanıza uğrayacaktır diye düşünüyorum.
Aldı. Aldı. Evet sevgili dostlar, aldım. Evet. Küçük. Fazla büyük değil. İkinci balığımız. Hatta üçüncü balığımız arkadaşlar. Bu da ufak biraz. Evet, silikon çalışıyor arkadaşlar. Gel bakalım. Bu fena değilmiş aslında ama bunu da salacağız arkadaşlar. Gel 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 gel. Evet. Ufak bir boy. Şöyle göstereyim. Hatta bundan bir fotoğraf alayım. Bundan sonra salayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha önceden ben burada karides çalışıyordum genelde. Bugün silikon çalışıyoruz bakalım. Hadi hemen suya iadesini yapalım bunun da. Bu arkadaşın da. Evet. İncitmeden. Hadi git bebeğim. Evet, gitti arkadaşlar. Evet. Sabah suyunda levreği bulduk. Ufak ama olsun. Levreğimizi bulduk arkadaşlar. Uzun zamandır da levrek avı atmamıştım. Bir farklılık oldu. Bugün silikonla başladık. Sabah suyunda. Sessiz, sakin bir ortam. Güzel bir ortam. Uzun zamandır da gelmediğim bir meraydı arkadaşlar. Bir yoklayayım dedim bakalım. Sabah suyunda. Bayağıdır da fırsat bulamıyordum. Hop vurdu. Vurdu. Ava başlayalı da çok zaman olmadı. Şöyle göstereyim arkadaşlar silikonumu. Barra Tackle'ın 7 santim arkadaşlar. V8 modeli. Yeşil glow renk kullanıyorum şu anda. Sabah suyunda gerçekten verimli çalıştı. Dediğim gibi ilerleyen saatlerde yine su üstüne geçeceğim. Su üstüyle de güzel video görseller çıkacağına inanıyorum bugün. Ama silikonla biraz zorlayacağım bakalım. Birkaç parça alabilecek miyiz? Tabii bu arada kullandığım takımdan da bir bilgi vereyim arkadaşlar. Fladen Wordbit 1.10 atarlı LRF kamışım. Okuma Helios 20 makinem. Makinem arkadaşlar bu arada tabii servisten geldi. Artık onu kullanmaya başladım. İp misinem Daiwa J Braid çift 06 kullanıyorum. Sahtemi de belirttim zaten arkadaşlar. Deniz de bugün aşırı dalgalı. Holta atılacak gibi değil. Aşırı rüzgar var arkadaşlar. Burası biraz sakin. Onun için buraya da gelmeyi tercih ettim bugün. Hop, atar atmaz aldı. Atar atmaz aldı. Evet. Ufak ama arkadaşlar, ufak. Daha ufacık. Bebe bebe. Bebeler var bugün. Daha kalama bile alamıyor canım benim. Gel. Gel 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 gel. Aha kaçtı orada. Orada kaçtı. Ama gerçekten de küçüktü hayvan. Olsun.
Hop vurdu orada bir daha. Hadi bakalım şuraya bir daha atalım. Oha güzel vurdu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ufak boylar. Genelde ufak. Çok öyle aşırı büyük değil. Bak vuruyor. Hala vuruyor. Çekiştiriyor sadece kuyruğundan. Aha aldı. Aldı, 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 aldı. Eşek sıpası seni. Gel, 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 gel. Minnacık, minnacık, minnacık. Evet arkadaşlar minnacık. Daha minnacık. Dedim çok ufak boylar. Şöyle göstereyim. Gerçekten yavrular daha. Apı kuzuma. Şunu mu aldın sen? Bak boyu kadar aldı ya. Şuna bak, hadi gitti bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Minik levrekçikler. Affetmiyor arkadaşlar. Silikon gerçekten. Bu silikon özellikle affetmiyor. Her atışta vuruş aldım muhakkak. Muhakkak aldım yani. Çekiştiriyor yani. Her atışta vuruş var. Ama balık almakta zorlanıyor ister istemez. Boylar ufak olduğu için. Ona rağmen yakalıyor yani. Evet sevgili dostlar. Balık kesti artık yavaştan. Ben de avı burada sonlandıracağım. Yine fena bir av olmadı. Silikonla 4 parça aldım arkadaşlar. Bir tane kaçırdım. Bir de kamerayı açmadan önce bir tane almıştım. Yani silikon güzel çalıştı. Sabah suyunda özellikle. Hafif gün karanlıkken aldım zaten. Aldığım balıkların hepsini arkadaşlar. Daha sonra biraz su üstü denedim ama balıklar gördüğünüz üzere küçük küçük olduğu için çok fazla hamle göremedik. İlerleyen dönemlerde ama su üstüyle güzel işler yapacağını düşünüyorum burası. Bir tane vuruş aldım sadece su üstüne. Başka da bir hareket olmadı. Artık yavaştan videoyu sonlandıracağım burada. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Balıklar küçüktü, suya iadesini yaptık. Evet arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Herkese iyi günler.